Ben kuyu kapatmaya gidiyordum tarlaya. Ondan sonra iki tane sokak köpeği neydi beni kovalamaya başladı. Ben de kaçarken yamaçtan yuvarlandım. Ondan sonra elim yüzüm tüm yara oldu. Köpekten kaçmak için eve zor geldim.
Peki çok mu korktun köpekler kovalayınca?
Evet, çok korktum. Hatta neydi köpeğim biraz kaldı beni ısıracak.
Sen düştükten sonra da geldi mi köpekler yanına?
Aha, geldiler.
O da bir şey yapmadılar ama, değil mi?
Aha.
Ama sen köpekleri görünce korktun.
Hı. İlk önce annemi aradım. Ondan sonra da babamı aradım. Eve gelmeye çalışırken annem beni aldı hastaneye.
Biz bu sokak köpeklerinden mağduruz. Çocuklarımızı sokaklara salamıyoruz. Oynayamıyorlar. Yani buradan büyük yetkililere konuşuyorum. Bu sokak köpeklerinin bir yerde toplanması veya bağlanması veya sahiplerinin bu şekilde bir şeylere mağdur olmaması için sokak köpeklerini bağlaması. O yüzden yani köpeğin yaralanması yok ama köpeklerin kovalanması sonucu bisikletten düştü ve yaralandı. Vücudunda büyük yaralar var. Yani bu şekil.